Tüp mide ameliyatı obezite ameliyatlarından bir tanesidir ve dünyada en fazla uygulanan ameliyatların başında gelmektedir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmaya göre yaklaşık obezite ameliyatı gerektiren hastaların %60'ı tüp mide ameliyatı olmaktadır. Tüp mide ameliyatında teknik olarak midenin yaklaşık olarak %80-85'lik kısmı dikey olarak tamamen çıkartılmaktadır. Dolayısıyla ameliyattan sonra yaklaşık olarak 100-150 mililitrelik bir mide hacmi geriye kalmaktadır. Bu durum hastalarımızın daha az yemek yemelerine sebebiyet vermektedir. Bununla birlikte midenin çıkarılan kısmında ghrelin dediğimiz özellikle bir hormon salınımı söz konusudur. Dolayısıyla midenin bu büyük kısmı devre dışı kaldığında ameliyattan sonra hormon seviyesinde ciddi bir azalma ve bununla birlikte de hastalarımızda ciddi bir tokluk hissi oluşmaktadır. Dolayısıyla hastalarımız hem daha az yemek yemekte hem de iştah duyguları kaybolduğu için bu yemek yemelerini ciddi anlamda azaltmaktadır. Bunun sonucunda da kilo kaybı ameliyattan hemen sonra başlamaktadır. Tüp mide ameliyatı laparoskopik veya robotik cerrahi tekniğiyle çok rahat bir şekilde uygulanabilmekte. Hastanede toplam yatış süresi 2 ya da 3 gün olmaktadır. Ameliyatın sonrasında hastalarımız çok rahat bir şekilde taburcu olarak günlük hayatlarına yaklaşık olarak 5-6 gün içerisinde tamamen dönebilmektedir. Ameliyat sonrasında elde ettiğimiz kilo kaybı oranı birinci yılın sonunda yaklaşık olarak %70-75'i bulmaktadır. Bu da hastalarımız için son derece memnuniyet verici bir oran olarak görülmektedir. Tüp mide ameliyatı vücut kitle indeksi 35 kilogram bölü metrekarenin üzerinde bulunan hastalarımız için uygun bir cerrahi yöntemdir. Bununla birlikte özellikle hastalarımızda 18-65 yaş arası bir aralık aramakla birlikte deneyimli merkez ve tecrübeli cerrahlar tarafından 18 yaşın altında 65 yaşın üzerinde de başarılı bir şekilde bu ameliyatlar gerçekleştirilmektedir. Tüp mide ameliyatı laparoskopik veya robotik cerrahi teknik kullanarak yapılabilmektedir. Bu ameliyat açık bir cerrahi teknik uygulamıyoruz. Dolayısıyla çok yüksek kilo olan hastalarımızda laparoskopik ve robotik cerrahi ile iyileşme süreci de son derece hızlı olmaktadır. Laparoskopik ve robotik cerrahi tekniği kullanırken hastalarımızda midenin kesilip ayrılmasında ve dikilmesinde özel bir takım aletler kullanmaktayız. Bu aletler yardımıyla mideye serbestleştirmekte, daha sonrasında ise stapler, zımbalama dediğimiz özel ve tek kullanımlık olan aletlerle mideyi hem dikip hem de keserek ayırmaktayız. Böylelikle midenin %80'lik kısmı tamamen dikey olarak devre dışı bırakılmaktadır. Ameliyat finalize edildikten sonra mutlaka stapler yani zımbalama hattı kontrol edilmektedir. Bu stapler hattı üzerine aynı zamanda Tissel dediğimiz çok önemli bir doku yapıştırıcısı kullanılarak bu hattın ikinci bir defa kuvvetlendirilmesi sağlanmaktadır. Böylelikle özellikle bu ameliyat grubunda karşımıza çıkabilecek önemli sıkıntılarından bir tanesi olabilecek kanama ve kaçak riski de son derece azaltılmakta. Kendi yaptığım ameliyatların hiçbir tanesinde karşıma gelmemiş bulunmaktadır.
Dolayısıyla tüp mide ameliyatı sonrasında problemsiz bir ameliyatla hastalarımız hastanede 3 gün yatıp daha sonra rahat bir şekilde taburcu olabilmektedir. Ve ameliyat sonrasındaki kilo kaybı da hastamızı taburcu ettikten hemen sonra başlayarak hastalarımızın hızlı ve güvenli bir şekilde kilo kaybının gerçekleşmesine sebebiyet vermektedir. Mide küçültme ameliyatı obezite cerrahisi ameliyatlarından bir tanesidir ve dünyada en fazla uygulanan ameliyat şeklidir. Tüp mide ameliyatı yapacağımız hastaları seçerken dikkat ettiğimiz bazı temel kurallar vardır. Bunların en önemlisi vücut kitle indeksidir. Bugün artık dünyadaki genel kural vücut kitle indeksi 35 kilogram bölü metrekarenin üzerinde bulunan, bununla birlikte yandaş hastalık içeren, yani özellikle tip 2 diyabet, hipertansiyon, uyku apne sendromu gibi hastalığı bulunan kişilerde tüp mide ameliyatıyla çok iyi sonuçlar alınmaktadır. Bu ameliyatın sonrasında elde edilen başarı hastaların günlük hayatlarında çok daha rahat bir şekilde hareket etmelerini, birçok hastalıktan kurtulmalarına sebebiyet vermektedir. Tüp mide ameliyatı özellikle 18-65 yaş arasındaki hasta grubumuzda tercih edilmekle birlikte 18 yaşın altında, 65 yaşın üzerinde de uygun hastalarımızda gerçekleştirmekteyiz. Ve bu hasta grubumuzdaki sonuçlar da son derece yüz güldürücüdür. Tüp mide ameliyatını seçtiğimiz kişilerde özellikle şuna dikkat etmekteyiz. Ciddi anlamda alkol kullanan ya da ciddi bir psikiyatrik rahatsızlığı bulunan kişiler bizim için tereddüt ettiğimiz hasta gruplarından bir tanesini oluşturmaktadır. Bu grupların iyice incelenmesi, ameliyat kararı verilmeden ilgili branşlardan mutlaka konsültasyon istenerek ona göre ameliyat kararı verilmesi uygun olmaktadır. Vücut kitle indeksi hesaplanırken hastamızın sadece kilo değeri değil, aynı zamanda boyu da oldukça önemlidir. O yüzden bu vücut kitle indeksini hesaplarken hastalarımız bazen çok yüksek kiloda olmadan ama boyları çok kısa olduğu için indeks değerleri yüksek çıktığından dolayı tüp mide ameliyatı da başarılı bir şekilde uygulanabilmektedir. Son yıllarda yapılan bilimsel çalışmalar özellikle vücut kitle indeksi 35'in altında bulunan obezitenin birinci grubundaki hastalarımızda eğer ağır bir diyabet söz konusuysa tüp mide ameliyatının da bu hasta grubumuzda başarılı bir şekilde uygulanabileceğini ve elde edilen sonuçların özellikle diyabet açısından son derece yüz güldürücü olduğunu bizlere bildirmektedir.